Teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah varlığın.
Canan ve Samet. Doğru değil mi? Karakaya ve Tokan. Şimdi bugün sadece cumartesi günü bugün kırk bir tane nikah kıyılmış olacak. Bana da on altı tane düştü nikah kıyma işi. Bu iki genç evladımızın hayat yolculuğuna verdikleri karar doğrultusunda siz dostlarını, onlar bu hayat yolculuğuna çıkarken sizin onlara aktaracağınız duygularını, düşünceleriniz helal kazançla beslenip helal sütle nesiller yetiştirmeyi nasip etsin. Hakkınızda hayırlısı neyse en güzelini nasip etsin. Canan Hanım, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi özgür hür iradenle varlıkta, yoklukta, elemde, kederde, tasada, cefada, sefada bir ve beraber olmak, ailenin namusunu, şerefini, haysiyetini, izzetini, iffetini koruma, kollama konusunda azami gayret ve çaba göstereceğini resmi şahitlerimizin ve salondaki tüm hazirunun huzurunda ahdederek, akdederek, söz vererek Bilal ve Remzi hanımefendiden doğma Samet Beyefendi'yi kendine eş olarak kabul ettin mi?
Ettim.
Korkak.
Evet.
Avni ve Nar Hanım hanımefendiden doğma Canan hanımefendi'yi kendine eş olarak kabul ettin mi? Evet. Damat Bey hazırlıklıymış. Ha? Evet. Şahitlerimizin beyanlarını rica ediyoruz. Sizler de bu nikah akdi e, işlemine şahitlik ediyor musunuz? Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayalı olarak kendilerini bir ömür boyu sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yaşamaları, vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar yetiştirmeleri duygu ve temennisiyle karı koca ilan ediyoruz, hayırlı uğurlu olsun. Duygularıyla ben aile cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum. Buyurun. Bugün kırk bir kere maşallah dedik. Gebze'mizde yasakların kalkmasıyla ilk cumartesi olma hasebiyle bugün belediyemize müracaat eden kırk bir tane gencimizin nikah işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Gerçekten büyük bir yığılmanın, büyük bir beklentinin, ertelemelerin olduğunu gördük. Biz bugün itibariyle vatanımıza, milletimize kırk bir tane yeni aileyi kazandırmış toplum üyesi olarak onları hayata uğurlamış olacağız. Dileğimiz odur ki sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yaşamaları, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza yaraşır ve yakışır bir şekilde evlatlar yetiştirmeleri konusunda kendilerine hayır temennilerimizi aktardık.
Ailelerin sevincini gözlemledik, ailelerin mutluluğunu gözlemledik ve onların da böyle bir anlarını yaşadıkları, çocuklarının mutlu anını gördüklerinde nasıl heyecanla, mutlulukla bu anı gözlemlediklerini fark ettik. Biz buradan tüm yeni evlenen gençlerimize ömür boyu sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yaşamaları, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza ve bütün mukaddes değerlerimize saygılı nesiller yetiştirmeleri dileğiyle kendilerini hayat yolculuğuna uğurluyoruz. Bu e, kırk bir tane gencimizin evlilik e, aşamasında yetkilendirilmiş memur sıkıntısı nedeniyle e, on altı tane nikah işlemini de bizzat ben kıymış oldum. Bir gün içerisinde on altı tane gencimizin nikah işlemini gerçekleştirdik. Bu gerçekten e, yor, yorgun, yorucu bir işlemdi ama şu an itibariyle hiçbir yorgunluk hissetmiyorum. Çünkü yaptığımız iş insanların mutluluğunu görmek, onların heyecanlarını yaşamak. Dolayısıyla biz şu anda son derece dinç ve diri durumdayız. E, belki zaman e, yeterli olsaydı çok daha fazlasını da kıyabilirdik. Bütün nikah işlemlerinde e, biz gençlerimize şu tavsiyede bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da en önemli tavsiyelerinden birisi, onu şöyle sembolleştiriyoruz. Bir tane anne için, bir tane baba için, bir tane de vatanımız, milletimiz, devletimizin ilelebet payidar olması için en az üç tane çocuk nasip olsun diye dua ederek uğurluyoruz hayat yolculuğuna. Tane nikahın memur yetersizliğinden on altı tanesini bana yazmışlar. Dolayısıyla on altı tane nikah kıyacağım bugün. Ve kendilerine Kur'an'ı yoldaş, resmi şahitlerimiz ve salondaki tüm hazirunun huzurunda ahd ederek, akd ederek, söz vererek Mehmet ve Emine hanımefendiden doğma Burhan Beyefendi'yi kendine eş olarak kabul ettin mi?
Evet.
Şule Hanımefendi, Burhan Bey'i kendine eş olarak kabul ettin mi?
Evet.
Ahd ederek, akd ederek, söz vererek Lokman ve Zelile hanımefendiden doğma Şule hanımefendi'yi eş olarak kabul ettin mi?
Evet.